E, ikinci bir mali torba gelecek mi? Bir de bu mevcut mali torbanın etki analizi hazırlandı mı acaba?
Hazırlanıyor arkadaşlar. Ee, milletvekili arkadaşlarımız inşallah Plan Bütçe Komisyonu safhatında tüm maddelere yönelik olaraktan hem rakamsal hem de e, uygulamalarındaki e, birbirin, birin, e, daha önceki uygulamalarla kıyaslayacak şekilde etki analizleri ortaya çıkar. Altları, alt unsurunu yapalım arkadaşlar. Bunun etki analizleri şöyle. Bizim şu andaki en büyük e, alanımız bu konularda imalat sanayimiz dedik. İmalat sanayi hariç olmak üzere. Yani üretim, sanayi hariç olmak üzere. Geçmiş yılda da aynıydı. Yüzde beş desteğimiz devam ediyor. Bizimki diğer alanlar dediğimiz hizmet sektörü ve diğer alanlardaki. E, çünkü arkadaşlar bu bir e, destek, istisna. Bizim de Sosyal Güvenlik Kurumumuzun e, hem ekonomik mali durumunun, konumunun gelecek yıllara da güçlü bir şekilde devamı noktasında e, uygulama ve desteklenmesi gerekiyor. E, şimdi bu istisna dedik, destek dedik, normal uygulamaya esas olacak şekilde. Biz yine e, geçmiş yıllarda bu e, en son ilk çıktığı dönemler pandemi öncesi dönemli destekleme. E, adı üzerinde geçici bir madde, istisna. E, bunun sürdürülebilirliği açısından da bizim Sosyal Güvenlik Kurumumuzun mali gücünün, imkanlarının da arkadaşlar e, devam etmesi gerekiyor. Biz bunlara çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu kendi bünyesi içerisinden ödeme yapmıyor. Hazinemizden bir aktarma yaparak bunları biz destekliyoruz. Bunu da belli bir limitte, belli bir düzeyde de götürmemiz lazım. Bu zorunluluktan kaynaklı olarak bunu yapıyoruz bu dönem itibariyle ama bizim güçlü bir şekilde imalat sanayine desteğimiz sadece bu yönde değil, diğer alanlarda da arkadaşlar e, malum Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın e, çok güçlü destekleri var, programları var. Bu alanlarda da bunu desteklemeye, imalat sanayini e, devam edeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bizim bugüne kadar yaklaşımımız hep aziz milletimize de ifade ettik. Geçmiş yıllardaki kanun tekliflerimizi de söyledik. Bizim bir defa af gibi, genel af gibi bir düşüncemiz hiç olmadı arkadaşlar. Bundan sonra da olmaz. Çünkü geçmiş yıllarda ülkemizde gerek bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, gerekse de en son AK Parti döneminden önce doksan dokuzlu yıllarda çıkan af kanununa baktığımızda arkadaşlar bunun etki analizleri, sonuçları itibariyle e, beklentiyi karşılamadığını, e, suça karışmış, suç işlemiş kişilerin e, tahliye olduktan kısa bir süre sonra tekrar büyük oranda tekrar cezaevine e, dönmüş olduklarını görüyoruz. Bizim yaklaşımımız arkadaşlar, burada ceza e, kanunlarının üç tane ana ögesi vardır. Bunlardan bir tanesi kamu düzenini sağlamak, iki, yapılan eylemin, suçun cezasının cezasız kalmaması, suç ceza dengesini oluşturmak ve suçu işleyen e, mahkumun, hükümlünün de ıslahı.
Ve ıslahla beraber onun topluma yeniden kazandırılmasına yönelik çalışmalar. Bizim buradaki geçmiş yıllarda da bakın bu konulardaki en önemli çalışmamız infaz düzenlemeleri olmuştur. Yani koşullu salıverme şartlarının güçlendirilmesi. Yani bir eylem, bir suç işleyen kişinin mahkumiyetiyle beraber onun cezaevi koşulları içerisinde infaz oranlarında belli destekleyici e, hükümler getirerek, ki malumunuz iki bin yirmili yıllarda çıkarttığımız bizim infaz rejiminde aynı zamanda koşullu salıverme şartlarını evrensel hukuk normlarına taşıdık. Yani idari gözlem kurulları getirdik. Siz herhangi bir suç işlediğinizde bu suçun karşılığında mahkumiyetinizin otomatiğe bağlanmış gibi bir bölü ikisini yattığınızda veya üçte ikisini yattığınızda veya dörtte üçünü yattığınızda e, hangi ceza, hangi suç türüne göre otomatik olaraktan tahliye edilirdiniz. Bir yıllık denetimli serbestlik sistematiği içerisinde açık cezaevine çıkıp oradan tahliye edilirdiniz. Şimdi artık öyle bir uygulama yok arkadaşlar. İşlediğiniz suç tipine göre ve sizin cezaevi yönetimiyle beraber cezaevi koşullarındaki durumunuza göre e, Başsavcılığımızın bünyesinde oluşturulan idari gözlem kurullarının kanaat raporuna göre siz koşullu salıverme imkanlarından yararlanıyorsunuz. Biz buraların güçlendirilmesinden yanayız. Yani bir genel aftan değil, e, bütün suç tiplerine yönelik olaraktan e, ıslah olmuş, e, pişmanlığı açık bir şekilde görünen ve koşullu salıverme şartları içerisindeki e, suç ayrımı olmaksızın e, bütün hükümlerin yararlanacağı güçlü bir e, yapıyı biz inşa etmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki nihai evrede hükümlü de bir müddet sonra artık cezasını çektikten sonra topluma karışıyor. Biz topluma karıştığı andan itibaren bir daha suç işlememek üzere hem ailesiyle hem çevresiyle hem toplum yapısıyla beraber uyumlu e, ve e, iyi bir vatandaş olabileceği noktasında onun meslek edinilmesinden tutun da psikolojik desteğe kadar, varsa sağlık problemlerinin giderilmesine kadar ceza infaz koşulları içerisinde güçlü yapılar oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bizim yaklaşımımız bu. Özlem Hanımefendi'nin de, grup başkan vekilimizin de ifadesi bu, bu yöndedir. Tabii orada e, bizim değerlendirmemiz şudur. Geçmiş yıllarda da olduğu gibi. E, bir konuda siz değerlendirme yaptığınızda bu konunun içeriğinde yer alan, ki bu terörsüz Türkiye hedefi noktasında e, bizim Milli e, Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuzda beş Ağustos'tan belli çok ciddi çalışmalar yapıyor. Orada ceza hukukçusu hocalarımızın da önerileri oldu. Yine bu konularda çalışma yapan akademisyen hocalarımız da oldu. Ee, Ve geçmiş uygulamalarda baktığımızda özellikle Avrupa örneği, I R A örneği, E T A örneği, e, bu tür terör Terörsüz Türkiye, bizim de terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda terörün tamamen feshi, silahların bırakılması, şiddetin tamamen ortadan kaldırılması noktasında arkadaşlar, suç işleyen ve suç işlemeyen ayrımı elbette bu konularda her zaman e, dikkat alınması gereken bir husustur. Yani siz terör örgütü e, bünyesindeyken bir suça karışmışsanız değerlendirmesi ayrıdır. Ama herhangi bir suç e, işlememişseniz, bir eylemde bulunmamışsınız, onun değerlendirmesi ayrıdır. Özellikle P K K'nın feshi, silahların bırakılması, yakılması, şiddetin ve e, terör e, algısının tamamen bu e, ülkenin gündeminden çıkartılması açısından e, terör örgütü bünyesinde bulunmuş, suça karışmamış e, kişilerin de hukuki bir varlık tanımı içerisinde neler olacağına dair e, bir düşünce hem hocalarımız tarafından hem de komisyonda da ifade edildi. Biz de bunu yakından izliyoruz. E, zamanı gelince de e, suça karışmamış olanların e, bu topluma yeniden kazandırılması noktasında gerek idari düzenlemeler açısından gerekse de yasal düzenlemeler açısından neler yapabileceğini de e, hem komisyon raporlarımızdan hem de diğer hocalarımızdan bilgileri almak suretiyle devam ettiriyoruz.
Orada o ayrımın nasıl yapılacağı işte merak ediyorum.
E, ama yargılamaları olan, e, soruşturmaları olan, yani soruşturma, kovuşturma ve nihayetinde hüküm, yargılama safhatı. Bunların hepsi kayıtlarda var. Ama nihai evrede e, Irak kırsalında, Suriye kırsalında e, terör yapılanmasının birçok unsuru var. Bunların tamamına vakıf olmak, bilmek de mümkün değil tabii yani. Bizim kendi e, hem Milli İstihbarat Teşkilatımızın, hem Milli Savunma Bakanlığımızın, hem İçişleri Bakanlığımızın tutmuş olduğu resmi izleme ve değerlendirme raporları dikkate alınacaktır. Arkadaşlar bizim kanunlarımızda umut hakkı yok. Bizim kanunlarımızda dediğim gibi koşullu salıverme şartları vardır. E, ceza ertelemesi vardır. E, dediğim gibi bizim temel hedefimiz bir genel af veya kısmi af gibi bir durum değil. Bizim toplumun e, suça karışmış kişilerin e, kazandırılması noktasında güçlü imkanlar tanımak ve bu konularda da kurallar koymak. Yani bir af verdim, tamam bundan sonra ne olursa olsun değil arkadaşlar. Bizim bir daha bu toplum içerisinde e, suçların geniş bir e, safhada işlenmesini engelleyecek, suça karışmış kişilerin de infazdan sonraki dönem içerisinde koşullu salıverme şartlarında ıslah ve pişmanlık konumlarını, durumlarını güçlendirecek çalışmalar yapmak. Bizim amacımız bu. Bu yönüyle de beraber dediğim gibi hem hocalarımızın komisyonda verdiği hem de genel e, akademi dünyasındaki e, hocalarımızın araştırmaları var, raporları var. Bu doğrultuda inşallah e, milletimize faydalı olacak e, konulara gündemimize alacağız.